Tamam, bırakıyorum.
Sabri abi hadi. 1, 2, 3. Beraber. Önden sen, oradan ben. 1, 2, 3 deyince. Hazır. Sabri abi çabuk köpek yeme, ondan sonra ben kaçıyorum.
Evet, bir.
Sabri abi 1, 2, 3. Vur vur vur. Vur. Vallahi diyorum bak. Vallahi diyorum.
Hadi abi uçalım da.
Hadi.
1.
Uçmak için mi geldin?
Evet.
Evet bak.
Evet. Dur biraz yoğunlaşayım
1.
Dur.
Bir dakika yoğunlaşıyoruz.
nereye geldi? Transa geçin biraz.
Arkadaşlar bir ses ya şu, bak o kemanımı lütfen ya.
Ama ben onun aynısını yapmam mümkün değil, yapamam.
Ya siz içinizden ne geliyorsa.
Ya Sabri abi yapmazsan konuşmam.
Yoğunlaşıyoruz, sessiz, çıt yok.
Beraber gidiyoruz. Ben de alıyorum bir dakika. El ele, el ele, el ele. Abla sen de gel, elektrik alan abla. <laughs> Peki tamam gel.
Evet.
Yok abi yok.
Tamam. Gözlerimi ben kapatmıyorum köpek gelir diye abi ama.
Hay vallahi gelmeyecek köpek, hayır.
Yemin etti, yemin etti.
Sabri abi 1, 2, 3. 1 gel gir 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 moda gir Sabri abi.
Hadi sen zıpla.
Hadi.
Nasıl sen zıpla? Benim üstadım sensin, ben senin dergahındayım.
Atlayacaktın.
<laughs> Hadi. Hadi.
Evet, buyurun yoğunlaşın.
Yok vallahi bak yani benim elimde değil yani.
Hocam lütfen, lütfen.
Kur'an çarpsın yani.
Yoğunlaş, yoğunlaş. Trans,
Hani
Sabri abi demin söz
trans, trans.
yoğunlaşsam sadece bağırırım zıplarım, başka
verdin.
Trans olsun,
Sabri abi
bir şey olmaz.
ona da razıyım.
demin söz verdin. 1, 2. Yürü yürü yürü, alttan alttan alttan.
Başka bir şey olmaz.
Vallahi güzeldi. Vallahi güzeldi. Güzeldi.
Vallahi güzel.
Güzeldi.
Kadir İnanır gibi oluyor yüzün.
Bir daha, bir daha.
Hocam bir daha bak.
Uçamadınız. Trans olamadınız.
Çok iyi oldu bak. Bir
Evet.
Kadir abi gibi oluyorsun bak.
daha, bir daha.
Trans, trans.
Saçlar falan.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ben sana söyleyeyim, bekar olsam.
Ben yuvarlanamam. Onun aynısını yapamam, mümkün
Kitap geliyor, kitap geliyor hocam. Kitap bastıracak.
Ya biz size
değil diyorum.
Şu bir havalandığını göremedik ama.
aynı şey yapın demiyoruz.
Ha?
Hocam gayet, gayet güzeldi bu sefer.
Bak terlediniz de tam konsantre oldunuz şu anda.
Ama
Sessizlik.
bir dakika beyler, sessiz, ben de gireyim dur. Ya abla sen çıkar şu ablayı ya. Gözünü seveyim çık şuradan ya. Lütfen ya. Burada biz neye canla çırpınıyoruz sen? Ayıp ya. Ver baba. Elektriği ver. Şşş. Of bana da bir şey bile dur.
Şafak uçamadı.
İşte bu.
Ay ay ay.
İşte bu hocam.
Evet.
Erol Köse kitapları bastı.
Uçan Sabri!
Ve
Kitapları bastı.
Uçan Sabri!
laser.